Sevgili teraziler, Astrokora'ya hoş geldiniz. Bugünkü programımız iki bin yirmi beş yılına dairdir. iki bin yirmi beş yılının terazilere neler getireceğini Esra arkadaşımla birlikte konuşacağız. iki bin yirmi beş hepimiz için çok önemli bir yıl. Çünkü önemli göksel transitler yaşayacağız ve gezegenler iki bin yirmi beşte girdikleri burçlarda uzun yıllar kalacaklar. Bizlere uzun yıllar verecekleri etkiyi iki bin yirmi beş itibariyle başlatıyor olacaklar. Ee, sevgili terazilerin haritasına şöyle bir baktığımızda hemen acaba konuyu terazinin ilişkileri nasıl olacak? iki bin yirmi beşte onları neler bekliyor? İlişkiler alanında neler bekliyor diye sorayım. Oradan başlayalım bu konuşmaya.
Tabii ki zaten Koç ve Terazi hattında tutulmalar devam ediyor. iki bin yirmi beş yılında da devam edecek. Zaten terazilerin ilişki alanları e, hareketli.
Bayağı hareketli.
Gündem konuları daha çok bu yönde. Tabii ki evlilik, partner ilişkisi, aynı zamanda iş girişimleri konusunda da kadersel değişim sürecinden geçiyorlar aslında biraz da. E, tabii ki önemli e, kolektif gezegenler e, burç değiştirecek.
Evet.
Satürn ve Neptün Koç burcuna e, geçtiğinde yedinci evlerine, yani ilişki alanlarına giriş yapacak. Burada e, aslında iki bin yirmi dördün biraz devam eden e, süreci diyebiliriz iki bin yirmi beş yılı için. Ancak hani ilişkilerinde evli olanlar için söyleyebiliriz. E, burada sorunlar varsa Satürn de oraya gireceği için aslında biraz daha böyle disiplin edecektir. Sorunlar varsa biraz daha görünür olabilir ki yapılandırma e, olabilsin diye.
Evet.
E, ilişkisi olmayanlar için de
Orada ilişkisi olanlar için, evliler için alıp başını gitmeye Satürn herhalde engel olabilir mi diye düşündüm ben.
evet,
Alıp başını gitmek isteyenlere dur bir, bir şöyle bir yerinde dur, bir daha bir gözden geçir diyebilir mi? Değil mi?
diyebilir tabii ki. Neptün de Koç burcunda biraz buraya yatkınlık olabilir.
Evet.
E, ancak Satürn de orada aslında acele e, karar vermeden hani bir yenilik, belki de bir özgürleşme isteği olabilir orada ama e, yapılandırma fırsatı da var aslında e, sorunlu ilişkiler için.
Koruyucu olacaktır belki de Satürn evliliklerine.
Koruyucu.
Şimdi sevgili teraziler, çok kısa bir özetle Satürn ve Neptün iki bin yirmi beş yılından itibaren evlilik evinizde transit ediyor olacaklar. Uzun yıllara yayılacak bu transit. Ama sizler zaten iki bin yirmi üç yılından beri Koç terazi tutulmalarını yaşıyorsunuz ve bunu ilişkiler aksında epeyce bir deneyimlediniz bu enerjiyi. Bundan sonra da Satürn ve Neptün'le devam edecektir. Biz Esra'yla bu yayında, özellikle bu yayında sizlere aman İlişkiler konusunda çok sağduyulu olun. Kararlarınızı alırken iyice düşünün, taşının, öyle karar alın demek istiyoruz. Ve buradan terazilere ne diyelim, başka nereye geçelim, sırayı nereye verelim?
Hızlı evlilik kararları da olabilir tabii burada.
Olabilir değil mi? <clears throat>
Etkilenme, e, ani aşklar, büyülenme.
Büyülenme, büyülenip aşık olup değil mi?
Evet. Tabii burada yine Satürn olduğu için e, konuya biraz daha gerçekçi bakmak, daha uzun vadeli düşünmek aslında bu, bu konulara dikkat çekiyor Satürn orada. E, tabii ki evlilikler olabilir. Statü değişimleri çok vurgulu görünüyor aynı zamanda teraziler için. Çünkü Jüpiter de Yengeç burcuna geçecek.
Hı hı.
onuncu evlerinde iki bin yirmi beş Haziran'la birlikte. Burada tabii ki hem işe bağlı olarak hem de ilişkiye bağlı olarak statü değişimi, yani evlenebilirler, e, boşanmalar olabilir, e, iş alanlarında yeni görevler olabilir, statülerinde, konumlarında bir değişiklik olabilir.
Hı hı. Evet. Aynen. Kariyerlerinde de Jüpiter Yengeç'e geçtiğinden itibaren bir sene boyunca ciddi değişimler bekleyebiliriz.
Evet.
Zaten evet, bir öyle bir açıda alıyor olacaklar. Şimdi bundan sonra e, Uranüs'ün de e, aynı zamanda dokuzuncu evlerine gireceğini görüyoruz. Uzun yıllar İkizler Burcu'nda, haritanın İkizler Burcu'nda dokuzuncu evlerinde seyahat edecek Uranüs terazilere güzel bir açıyla bağlanacak. Onların hayata bakışlarını nasıl değiştirir? Aniden bir yurt dışına gitme kararı alabilirler mi? Ve daha daha neler olur, neler dersin?
Kararı alabilirler, kararsız da kalabilirler.
Evet, evet.
<laughs> Orada hani e, hızlı kararlar, hızlı yön değişiklikleri olabilir. Yani bir e, karar vermişlerdir, hemen akabinde o karar değişebilir. Burada biraz bu konulara dikkat etmekte fayda var.
Evet, ikilemlere açık değil mi?
Evet, ikilemlere açık. Hani biraz daha Uranüs'le birlikte daha gözü kara bir enerji çalışabilir orada ama bakış açıları da değişecektir. Yani daha önce cesaret edemedikleri bazı alanlara yönelebilirler, eğitimlere, kariyerlerine destek verebilecek, özellikle de uzmanlık alabilecek eğitimlere de yönelebilirler.
Hı hı, hı.
Aynı zamanda orası eğitimler alanı da. Tabii yurt dışı dediğiniz gibi ya da uzak mesafe, şehir dışı yerleşim yeri değişiklikleri de olabilir ki zaten yeni yıla girerken dördüncü evlerinde bir yeni ayla başlıyorlar.
Kesinlikle.
Burada demek ki yaşam alanları ile ilgili yeni bir düzenleme, daha uzun vadeli planlar söz konusu olabilir.
Evet. Bir değişim yapmak isteyebilirler. E, hayata bakışları, inançları çok değişecek. Zihinleri başka türlü çalışıyor olmaya başlayacak sanki, değil mi? Görüşleri değişecek, yani orijinalleşecek görüşleri. Belki biraz marjinalleşecekler. Bunları söyleyebilir miyiz? Nasıl görüyorsun?
Tabii ki söyleyebiliriz. Farklı kişilerle tanışmalar, farklı kişilerin fikirlerini biraz daha önemsemek ya da oradan çıkarımlar yaparak hayatlarına yön vermek gibi tabii ki olabilir.
Evet. Şimdiye kadar hiç düşünmedikleri gibi, değil mi?
Hı hı.
Peki sözünü kestim Esra. Var mıydı?
Bakış açısı değişimi diyebiliriz aslında ilişkilere bağlı olarak da ya da yeni tanışıklıklar e, geliştiğinde e, hayata bakış açıları madde ve mana olarak da aslında burada biraz çalışacak gibi.
Bakışı, evet, evet. Kesinlikle. Marjinalleşmesinler. Belki onları bekleyen tuzak o olabilir. O konuda birazcık kendilerini toparlamaları gerekebilir. Dedik ki ay düğümleri, kadersel ay düğümleri ve tutulmalar da burç değiştiriyorlar. Balık Başak aksına geçiyorlar. Yani sizler de tutulma etkilerini altı on iki aksından alacaksınız. altıncı ve on ikinci ev konularında yaşayacaksınız. Bu konuda neler diyebiliriz? Çok önemli. altıncı on ikinci ev iş hayatları, içsel gelişimleri, ruhani durumları, maneviyatları, sağlık konularına bir dikkat çekelim, değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki. E, iş konularıyla ilgili özellikle de biraz önce hani Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle marjinalleşmesinler dediniz.
Evet.
Şimdi burada da Satürn hala Balık burcunda devam ediyor. Tamam, Koç burcuna geçecek ama yine Balık burcuna geri dönecek. İş alanlarından e, bir Satürn-Uranüs e, karesi çalışacak orada. Demek ki e, henüz emin değillerse, altyapısını oluşturmadılarsa işle ilgili ani yeni başlangıçlara dikkat etmekte fayda var.
Evet.
Çünkü o iş yarım kalabilir. Daha temkinli, uzun vadede onlara hizmet edebilecek girişimler için uygun. E, iş alanlarında değişimler olabilir. Evet, çünkü e, düğümler de tabii ki oraya geliyor. Kadersel değişimler bunlar da biraz.
E, günlük rutinleri değişebilir. O yüzden yani iş hayatı değişirse günü yaşama biçimleri değişebilir.
Evet. Değişecek, evet.
E, belki yani diyetleri, beslenme şekilleri, düzenleri değişecek sanki.
Hı hı.
E, öyle değil mi? Öyle görünüyor. Bir düzenleri değişecek gibi.
Evet, rutin, rutin yaşantılarında bir e, değişim. Eksik olanları tamamlamak, eksikleri fark etmek e, gibi olabilir. Tabii ki sağlık aksatmamalarında fayda var.
Kontrollerini hiç aksatmasınlar. Bu çok önemli. Evet sevgili arkadaşlar, bu çok önemli.
Evet.
Sağlık kontrollerini düzenli yapmanız. Hiçbir sağlık probleminiz olmasa da en azından düzenli, düzgün beslenme, düzenli yaşam, kararında spor ama illaki hareket sizler için yerinde olacaktır. Söylemek istediğimiz başka bir şey var mı? Mars Retro'da on birinci evlerinde olacak. İstersen hani şöyle diyelim, iki bin yirmi dördü nasıl bitiriyorlar? Tersten başlamış olduk.
Evet.
iki bin yirmi dördü nasıl bitiriyorlar? Bir Mars Retrosu on birinci evlerinde. Daha önce söz ettik ama bir Oğlak yeni ayı dördüncü evlerinde. iki bin yirmi dördü nasıl bitirecekleriyle toparlayalım.
Evet. E, Mars Retrosu evet on birinci evlerinde. Burası sosyal yaşantıları, gelecek planları.
Burada biraz daha geçmişe gitme, geçmişteki kişilerle tekrar belki de bir irtibat kurma durumları olabilir. Ya da planları ile ilgili yeniden gözden geçirebilirler. Yeni programlar yapabilirler.
İş arkadaşlarıyla, ekipleriyle.
Çünkü iş arkadaşlarıyla, evet, burada rekabet enerjisine biraz dikkat etmekte fayda var.
Hı hı hı.
Yalnız olan, ilişkisi olmayanlar için de şöyle bir görünüm var iki bin yirmi beşte. Eski ilişkiler, eski eş, eski partner dönüşleri olabilir.
Ki, evet. Onu söyleyecektim sözünü keserek.
Hı hı.
Şimdi yönetici gezegeniniz Venüs bir retro yapacak. Dolayısıyla bu konuya da girelim. Yani Venüs retrosu sizler için özellikle önemli. Çünkü yönetici gezegeniniz Venüs. Dolayısıyla direkt sizi ve ilişkilerinizi ve maddi konularınızı ilgilendirecektir. Esra, bu konuya da girip tedbirlerini almalarını sağlayalım sevgili terazilerin ve ondan sonra da programı kapatırız.
Tabii. Tabii. Mars retrosu artı Venüs retrosu özellikle de teraziler için hem kendileri hem de ilişki alanların iki yönetici gezegeni de retro. Burada evet eski ilişkiler gündem olabilir. Tekrar bir irtibat, bir iletişim sağlanabilir ama teraziler bu konuya biraz temkinli yaklaşacaklar gibi. Burada hızlı gelişmeler çok bekleyemeyiz. Biraz daha belki de zamana yaymak, belki de hiç deneyimlememeyi seçmek durumları da olabilir.
Bir şans vermeyi de tercih ediyorsanız kısaca Esra'yı açıklayayım. Diyor ki lütfen tedbirli olun, şansınızı verin ama çok dikkatli de bir gözlemde kalın demek istedin herhalde.
Evet.
Ee, sevgili teraziler, iki bin yirmi beşe dair yayınlarımız Instagram sayfamızda devam edecektir. Daha geniş açıklamalar yapacağız orada. Şimdilik bu kadar diyelim. Hepinize sevgilerimizle şahane bir yıl geçirin.